Merhaba ve HardReset Info'ya hoş geldiniz. Bu videoda Redmi Pad 2 Pro cihazınızda PIN kodunuz kabul edilmiyorsa nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Gördüğünüz gibi pinimi girmeye çalıştığımda aslında unuttuğumu fark ediyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Peki bu durumda ne yapabiliriz? Aslında sadece bir çözüm var. O da fabrika ayarlarına sıfırlama yapmak. Şimdi fabrika ayarlarını sıfırlama yapmak için öncelikle tabletimizi kapatmamız gerekiyor. Bunu güç tuşuna ve ses açma tuşuna aynı anda basılı tutarak yapabiliriz ve ardından basitçe başarısız oldu ve basitçe yukarı kaydırarak cihazı kapatabilirsiniz. Aslında birkaç saniye içinde kapanacak. Bu yüzden birkaç saniye sonra kurtarma moduna geçmeye başlayabiliriz. Kurtarma moduna geçmek için yine güç tuşuna ve ses açma tuşuna basılı tutarak ancak logoyu gördüğümüz anda güç tuşunu bırakmak istiyoruz bu şekilde. Ah, aslında başarısız oldum. Gördüğünüz gibi her iki tuşu da bıraktım ve sadece güç tuşunu değil, bu da şimdi tabletimizin yeniden başlatılacağı anlamına geliyor. Ah, ya da aslında hayır. Tamam, bu oldukça komik. Görünüşe göre ses tuşuna sadece birkaç saniye basılı tutabiliyorsunuz. Bu da oldukça komik ama neyse, şimdi kurtarma menüsündeyiz. Sizin için döndüreyim ve aslında kurtarma menüsünde ses tuşuyla gezinebiliyor ve güç tuşuyla seçim yapabiliyoruz. Şimdi basitçe verileri sil seçeneğine gidebiliriz. Ama daha ileri gitmeden önce size mutlaka söylemem gereken çok önemli bir uyarı var. Tüm verilerinizi silmek, adından da anlaşılacağı gibi tüm verilerinizi silecektir. Ve evet, buna şifreleriniz de dahil. Ancak buna aynı zamanda resimleriniz, fotoğraflarınız, hatta arkadaşlarınız, onlarla olan mesajlarınız, rehberiniz, videolarınız, müzikleriniz de dahil. Bu cihazdan her şey silinecek ve tablet sanki hiçbir şey görmemiş gibi, yepyeniymiş gibi davranacak. Yani evet, çok dikkatli olun. Eğer Allah aşkına şifrelerinizi kesinlikle hatırlayamıyorsanız ancak o zaman fabrika ayarlarına sıfırlama işlemini gerçekleştirin. Neyse, bu uyarıyı da yaptıktan sonra şimdi güç tuşuna basarak veri silme seçeneğine gidebiliriz. Aşağı inip tekrar veri silme seçeneğine girebiliriz. Ve şimdi gerçekten tüm verileri silmek istediğimizi onaylamamız gerekiyor. Onayla seçeneğine girelim. Ve şimdi tüm verileri siliyoruz. Gördüğünüz gibi aslında oldukça hızlıydı. Yani ana menüye geri dönebilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi ekranın dokunmatiği aslında çalışıyor. Ve şimdi basitçe yeniden başlatma seçeneğine gitmek istiyorsunuz ve sistem yeniden başlatmaya gidebilirsiniz. Ve şimdi kısa bir süre sonra Redmi Pad 2 Pro için yepyeni kurulum ekranını görmeliyiz. Şimdi bu videoda size kurulumun kendisini nasıl yapacağınızı göstermeyeceğim. Ancak bunu nasıl yapacağınızı öğrenmek isterseniz kanalımızda Redmi Pad Pro için hazırladığımız kurulum eğitimini her zaman izleyebilirsiniz. Ama bu video için bu kadar. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.